Merhaba arkadaşlar, Tülay'ın Marifetli Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü modelimiz şöyle güzel bir renkle başlayacağız. İpin bebe yünü, şöyle çok kalın olmayan orta kalınlıkta bir ip. Kullanacağım şiş ise üç buçuk numara şişim var şöyle. Modelim gayet güzel, zarif bir model. Bebek örgülerinde, şalda, yazlık örgülerinizde koton iplerle, merserize iplerle yapabileceğiniz harika bir model. Oldukça da kolay. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı da beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hadi hep birlikte başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen modelimize ilmek alarak başlayalım. Şöyle şişimize ilmeklerimizi alalım. Bu modelde iki ve ikinin katlarından oluşuyor ilmek sayımız. Ben şöyle kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek sayısına ihtiyacım var. Siz yapacağınız örgüye göre ilmek sayısını ayarlayıp iki ve ikinin katları olarak yapmanız gerekiyor. Şöyle yavaş yapmaya çalışayım arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlar hızlı yaptığımı söylüyorlar. Eğer hızlı geliyorsa arkadaşlar videonun hızını düşürerek izleyebilirsiniz. Bazen hızlı yapabiliyoruz, haklısınız. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz tane lazım bana. on altı tane model için iki de kenar ilmek. on sekiz ilmek benim için yeterli. Şişimi alayım hemen. Şuradan kenar ilmeğimi ördüm. Şöyle sıkıştırdım. İlk sıramızı bir düz bir ters yapalım arkadaşlar. Şu şekilde. Bu ilk sıraya mahsus. Şimdi bu modelimizin arka yüzündeyiz. Ön yüzünde modelini kuracağız.
Şöyle şaşırmadan gidelim. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Ben lastik yapmıyorum altına. Siz istediğiniz lastiği yaparak başlayabilirsiniz. Modelde kıvrılma olmuyor. Lastiksiz de yapabilirsiniz. Yapacağınız örgüye bağlı, yani nasıl yapacaksanız her türlü yapabilirsiniz. Evet, kenar ilmeğini de ördüm. Modelimizin arka yüzünden bir ters bir düz örerek yaptık. Şimdi modelin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şöyle tellendirmeden alayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şu iki ilmek, bakın öndeki iki ilmeğin arasından, şu arkadan yani bir tane ilmek çıkartıyorum. Daha sonra şu iki ilmeğimizi düz örerek kesiyorum. İkisini bir ördüm şu şekilde. İki ilmeğin arkasından boşluktan bir ilmek çıkarttım. Şöyle düzelteyim. Sıradaki bakın şişimdeki iki ilmeği düz ördüm ve kestim. Şöyle. İki ilmeğin arasından bir ilmek çıkarttım. Şu iki ilmeği örerek kestim. İkisini bir ördüm. Modelimizin birinci sırası ön yüzündeyiz. Hep bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. İki ilmeğin arasından şu boşluktan bir ilmek çıkarttım. Şöyle iki ilmeği bir düz ördüm ve kestim. İki ilmeğin arasından ilmek çıkarttım. İki ilmeği düz ördüm ve kestim. Şöyle bir görüntümüz oluştu. Sıra sonuna kadar yapalım. İlmek çıkarttım ve iki ilmeği bir ördüm ve kesmiş oldum. Son kez de yapalım. İlmek çıkarttım ve iki ilmeği bir ördüm ve kestim yani. Kenar ilmeğimi de ördüm. Birinci sıramızı tamamladık. Ön yüzünde birinci sırayı tamamladık. Arka yüzüne çeviriyorum hemen. Arka yüzünde ise Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlk ilmeğimizi düz örüyoruz. Bakın hemen şu ikili ikili oluştu ya ilmeklerimiz. İlkini düz ördüm. Bir sonrakini ters ördüm. İkili ilmeğimizin öndekini hemen düz ördüm. Arkadakini ters ördüm. Yine yani bir ters bir düz örgümüz. Düz ördüm. Arkadakini ters ördüm. Düz ördüm. Arkadakini ters ördüm. Şu ikili ilmeğin ilkini düz, bir sonrakini ters. Şöyle düzeltelim. Ters ördüm. İlk ilmeğimizi düz, bir sonrakini ters. Zaten gruplar halinde şöyle düz, ters. Modelimizin ikinci sırası arka yüzündeydik. Bu şekilde tamamladık ikinci sıramızı da. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın ikinci sırayı tamamladık. Modelimizin ön yüzünde ve üçüncü sırasındayız. Modelimiz dört sıradan oluşuyor arkadaşlar. Hep model o dört sıranın tekrarından devam edecek. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne aldım. Bakın kendimden taraf. Sıradaki şu düz ilmeği örmeden aldım. Tersi ters örüyorum. İpimi öne aldım. Düz ilmeği örmeden aldım. Sıradaki zaten ters ilmekte ters ördüm. Düzleri örmüyoruz ama ipimiz önde olarak şişimizi alıyoruz. Arkadakini ters örüyoruz. İpim önde, düz ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeğimi ördüm. İpim önde, düz ilmeği örmeden aldım. Ters ilmeği ördüm. İpim önde, düz ilmeği aldım. Bir sonraki tersi ördüm. Üçüncü sıramız modelin bu şekilde ters ilmeği ördüm. Kenar ilmeğini de ördüm. Bakın modelimiz oluştu. Yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Bu modelin iki yüzü de kullanılabilir aslında. İkisi de gayet güzel. Kenar ilmeğimi örmeden aldım.
Sıradaki ilmek zaten düz, bakın düz, düz ördüm. Ters olan ilmeği ters ördüm. Sıra sonuna kadar aynı şekilde yine bir düz, bir ters. İlmekler zaten kendini gösteriyor. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Dördüncü sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Modelin ikinci sırası ve dördüncü sırası sadece bir düz bir tersle oluşuyor. Aynı işlemi yapıyoruz. bir ve üç farklı. Ona dikkat edersek model gayet kolay, yani gördüğünüz gibi zevkli bir model. Dördüncü sırayı da tamamladık. Birinci model kurulumumuzu tamamladık arkadaşlar. Modelimiz böyle, bakın. İsterseniz bir kez daha kuralım hemen. Yeni öğrenen arkadaşlar daha iyi anlaşılır olur. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şu iki ilmeği atladıktan sonra aradan şuradan bakın. Şöyle biraz daha netleyeyim. Aradan ilmek çıkartıyorum. Şu şekilde. Şu sıradaki iki ilmeği düz ördüm. İki ilmeğin arasından hemen arkasından yani şöyle bir ilmek çıkarttım. Şişimdeki iki ilmeği bir alarak ördüm. Şöyle tellendirmeden alırsak, evet. Aynı işlem modelimizin birinci sırası bu model kurulumumuzun. Hep bu şekilde. Aradan ilmek çıkartıyorum. İki ilmeğin arasından. Daha sonra düz örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapalım. Yazlık örgülerinizde de yazlık iplerle, bir de ipinizden bir numara kalın şiş olursa ipin üzerinde yazan numaradan gayet güzel salaş bir örgü olur. Modelde öyle sarkma, yana doğru böyle verev gitme hiçbir şey yok. Gayet düzgün ilerleyen bir model. Oldukça da kolay. Ben zaten kanalımda e, takip ediyorsanız bilirsiniz. Hep kolay, daha rahat yapılabilecek, şöyle yeni başlayanlara uygun modeller seçiyor, seçiyorum. Evet. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi düz örüyorum. Birinci ilmeği, arkadakini ters bakın. Zaten ikişer gruplar halindeydi.
Düz, şöyle birbirine giriyor. Arkadakini ters. İkili gruplar halinde ilmeklerimiz. Modelimizin de ikinci sırasındayız. Arka yüzündeyiz. Ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Şöyle bir düz, bir ters. İlk ilmeği düz örüyorum. Bir sonrakini ters. Düz, ters. Modelimizin ikinci sırasında tamamladık. Kenar ilmeğini de ördüm. Bakın. Burası arka yüzü. Dediğim gibi bakın arka yüzden de gayet güzel bir model oluşuyor. Burası da ön yüzü. Hangi tarafı kullanmak isterseniz çift yönlü bir örgü aslında. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim önde, kendimden taraf. Sıradaki düz ilmeği örmeden şişime aldım. Bir sonraki ters zaten ters ilmek örüyorum. Düzü aldım, tersi ördüm. Bakın düzü aldım ama alırken hep ipim önde, şu şekilde. Tersi ördüm. Düzü aldım, tersi ördüm. Düzü aldım, tersi ördüm. Düz aldım, tersi ördüm ve sıra sonuna geldim. Kenar ilmeğimi ördüm. Üçüncü sıramızı da tamamladık. Modelimizin dördüncü sırasında ve arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi ilmeklerimizi ne yapıyorduk? Dördüncü sırasında düzü düz, tersi ters örüyoruz. Bakın zaten ilmekler belli. Düz, ters diye gidiyor. Aynı şekilde örüyoruz. Gördüğümüz gibi yani ilmekleri. Modeli iki kez kurduk. İnşallah anlaşılmıştır. Anlaşılmadıysa videoyu tekrar baştan izleyerek yapabilirsiniz. Eğer hızlı geliyorsa hızını düşürebilirsiniz.
Bir de arkadaşlar şu e, alt yazılar çıkıyor. Onu siz ekrandan şu C C yazan yer var, yani C C. Ona basarak dokunun, ona, yazılar kapanır. Onu YouTube kendi koyuyor. Otomatik olarak biz koymuyoruz. Yani on çıktığı zaman kapatabilirsiniz. Bazen yorumlarda yazıyorlar yani yazılardan bir şey göremiyoruz diye. Onu biz koymuyoruz yani kapatmada sizin elinizde, ekranınızdan dokunarak kapatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Şöyle burası ön yüzü, dediğim gibi iki tarafta kullanılabilecek bir model. Bu tarafta arka yüzü. Aslında burası da güzel yani. Şöyle kabarık kabarık bir model arka yüzü. Ön yüzde daha şöyle. Evet, ben bir büyük parçada yapmıştım. Onu size göstereyim hemen. Bunu böyle kenara bırakalım. Evet. Diğer parçam bu. Bakın ilerlemiş hali modelin. Burası ön yüzü. Şöyle model gayet güzel. Şöyle de göstereyim. Her açıdan şöyle bakın. Şöyle dökümlü güzel bir model. Daha benim ipim çok ince değil. Burası da arka yüzü. Siz de fikrinizi belirtebilirsiniz. Hangi taraf daha güzel olduğunu, ön yüzü mü, arka yüzü mü, hangisi sizin tercihiniz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi model gayet kolay, çabuk ilerleyen bir model. iki ilmekten oluşuyor modelimiz. iki ve ikinin katları dört sırada tamamlanıyor. Hepsi dört sıranın tekrarı şu şekilde. Lastik de istemeyen bir model yani isterseniz bu şekilde yaparsanız, isterseniz istediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi yazlık örgülerinizde ince ip, koton, merserize iplerden ama bir numarada kalın şişle örerseniz gayet güzel salaş bir örgünüz olur. Evet. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Beni yalnız bırakmayın. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.